Bize abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz.
Çin takvimi 700 yıldan bu yana doğacak olan bebeklerin cinsiyetlerini belirlemek için kullanılmaktadır. Normal bir doktor kontrolünde bir bebeğin cinsiyetini öğrenebilmek için gebeliğin 15. haftasını beklemek gerekir. Ancak bebeğinin cinsiyetini daha erken öğrenmek isteyen aileler Çin takviminden yararlanmaktadırlar. %70 ila 90 arasında doğruluk payı olduğu iddia edilen bir takvimdir. Bu yöntemden yararlanabilmek için anne adayının yaşı ve gebeliğin başladığı ay bilgileri gereklidir. Yine de birçok kadın, hamile kalmadan önce hangi ayda hamile kalırsa bebeğinin kız veya erkek olacağını veya hamile kaldıktan sonra bebeğinin cinsiyetini öğrenmek amacıyla göz ucuyla da olsa Çin takvimine bakıyor. Doğruluk oranının %80 olduğu iddia edilse de belirttiğimiz gibi bunu destekleyen bilimsel bir araştırma veya veri elimizde bulunmuyor. Peki, bir dönem bilimde son derece ileri giden Çinlilerin bu takvimi nasıl çalışıyor? Çin takvimi, 18 ile 45 yaşları arasında bulunan kadınların bebeklerinin cinsiyetini gösteriyor. Takvimin temeli geçmiş dönemde Çinli kadınların doğumlarından alınan istatistiklere dayanıyor. Takvimde annenin 18 ila 45 arasındaki yaşı ve bu yaşların karşısında 12 ay bulunuyor. Bu aylardan hangisinde hamile kaldığını ve kaç yaşında olduğunu bildiren kadınlara bebeğinin cinsiyeti bilgisi veriliyor. Ancak takvim miladi takvime göre değil de Çin takvimine göre hazırlandığı ve Çin yılları biraz daha farklı olduğu için iki küçük düzenleme daha yapmak gerekiyor.